Hastaların onkolojik cerrahi öncesinde kemoterapi alması her zaman şart değil. Bazı kanser türlerinde o anda cerrahi uygulanamayacak kadar yaygın ve büyük olan lezyonu varsa hastanın, bu hastalarda kemoterapi uyguluyoruz. Veya rektum kanseri gibi e, bağırsağın son kısmında yerleşim gösteren tümörlerde ışın tedavisi ve kemoterapi sonrasında bu cerrahiyi gerçekleştirmek mümkün olabilir. Sonuç olarak cerrahi yapılamayacak kadar yaygın ve büyük tümörü olan hastalarda ve bazı özel kanser türlerinde ameliyat öncesinde kemoterapi almak gerekir. E, maalesef kanser dediğimiz hastalık tekrarlayabilen bir hastalıktır. Dolayısıyla biz oradaki tümörlü dokuları cerrahiyle tamamen çıkarsak bile bu hastaların hem cerrahideki hem onkolojideki periyodik kontrollerini ihmal etmemeleri gerekir. Günün birinde tekrarlama ihtimali olabilir. Buradaki anahtar faktör tekrarladığında da müdahale edilebilir boyutlardayken bu lezyonları saptamak, erken dönemde tespit etmek ve gerekli onkolojik ve cerrahi müdahaleleri yapmaktır.